İsminiz neydi teyze?
Kebire su içmez.
Kebire su içmez.
Su içmez.
Evet, o günün komşusunuz, nasıl bilirdiniz o günü?
Ya o günün komşusuyuz. 12 yıl benim evimde, benim hiçbir şeysini gördüğüm yok. En kötü alışkanlığı sigara içerdi. Ayda yılda bir tane. Başka bir şeysini bilmiyorum. 12 yıldır bir aradayım. Sabah kalkıp evinde 9-10 dışarı çıkıp gezip gelip akşama geleni çocuk gitti.
Ya sonra 17 yaşında, 16-17 yaşında bir çocuk yani akıl.
Fatma abla zaten 16 yaşı şeyde bitecek. Haziran'ın 20'sinde. Bu 16 yaşındaki olan bir çocuk.
Şimdi yani aklımıza gelir mi ki 16 yaşındaki bir çocuk yani böyle adama başbakan resmini göster, çocuk tanımaz.
Evet.
Gidip de bir gazeteci İstanbul'u gidecek, arayacak, bulacak, bir gazeteciyi öldürecek yani bunu sonra ya en büyük üzüntümüz bu olayın Trabzon'a mal edilmesidir.
Bulacak da yapacak.
Yani bir papa olayı, papaz olayı var. Bir de bu ya çocuklarımız kullanılıyor.
Allah.
O çok üzgünüz. Ha, ölen kişi de kim olursa olsun önemli değil bizim için.
Herhalde.
Onun ailesine de başsağlığı diliyoruz. Ona da çok üzgünüz. Çocuk bizim çocuğumuz, biz zaten yani üzüntümüzü anlatamayız.
Şimdi o günün burada olmadığı söyleniyor. Sık sık İstanbul'a gidip
Yok,
Hayır,
geldiği söyleniyor.
yok.
asla yok. Bundan 4 ay önce gitti, 10 gün durdu. Dayısı kendi getirdiğini bir. Ondan sonra hiç İstanbul'a gitti bile şimdi gitmiş. Hiç kesinlikle yok.
Öyle.
Evinde evinden başka bir yere de giden değil. Bir akşam birinde akşama kadar ben ondan burada oynardım.
Akşama kadar misket oynardı çocuk burada. Yani misket
Merdivenlerde o yanda bu benim evimde oturup kalkardı. Benim oğlum yok, bana giderdi.
oynayan bir çocuk yani ne anlar o işlerden? Adam başbakanı göster ona tanımaz.
Gerçekten. Benim akrabam değil, ben Akçaabat'ta çok iyi bir insandılar. Annesi, babası böyle bir şey bilen bir şey değildiler. Babası belediyede ondan çalışıyor zaten.
Babası benim iş arkadaşım. 11 yıldır beraber çalışıyoruz. Ben de belediyedeyim.
Ya çok değerli bir arkadaş, aileydiler.
Yani adam sigara bile kullanmıyor bir insan.
Hayır.
Yani çok üzgünüz, anlatamam.
Bu çocuk ayda yılda buldu mu alırdı tek tük sigara. Başka bir şeysini hiç bilmiyorum.
Yenge neden burada acaba gazeteci yani?
Hiç bilemem. Hiç ben bilemem.
Yani o günü tetikçi olarak kullanmış olabilirler mi yani?
Yani bilmiyorum, o günü birileri kullandı
Olabilir abi.
Hı hı.
Bence öyle.
ama yani o günü değildi aslında, ailesini değildi.
Evet.
Onun kullandıranları bulsunlar. Devletten ricamız bu.
Yani.
Hı hı.
Evet.
Bu çocuğu 16-17 yaştaki çocuklarımızı biz sokakta oynarken nerelere gittiklerinden haberimiz yok.
Evet.
Bunda da yani devlet araştırsın, bulsun bunun
Hı hı.
Efendim?
Evet.
kökünü.
Hı hı.
Biz de memnun oluruz.
Yok bilmiyorum. Daha komşuları var.
Ya ve
Kadın şey yani hastanede akrabasının söylüyor.
Yani o gün misket oynayan çocuk ne anlar silahtan?
Evet.
ya öyle bir şeysini anlasam zaten bir apartmanda duruyorum.
Önemli değil de şey oldu.
Ben gece saat 13'te evine giderim, 12'de onlar bana gelir. Hiçbir şeysini anlamadım çünkü.
Kadın yok yani.
Ailesinde yoktu öyle bir şey. Hiçbir şeysini.
Annesi babası perişan olmuş.
12 yıl şu kadar çocuk elimde baktım onu, ben büyüttüm onu.
Evet, babasından ne bilmiyorum.
Annesi giderdi köye çalışma. Benim evimde yedirir içirir, benim de kalırdı.
Telefonla
Bazen evine götürürdüm onu.
Tamam mı?
Ben hiçbir şey görmedim.
Nasıl bir insandı o gün?
Çok iyi insan, çok esnek insandı. Temiz kalpli.
Agresif falan değil, değil mi normal hayatta?
Hayır, ne alakası?
Yok, yok. O şimdi bazı birileri bilmem asabi sinirli
Hı, evet.
Hayır.
kavgacı değil. Değil arkadaşım yani.
Bu kadar çevrede durdu Fatma abla birinin kavga ettiğini duydun mu?
Sonra o gazeteci ölmüş, ayakkabısının altını yırtık gördük biz.
Evet.
Ya ona da çok üzüldük. Ha Ermeni asıllı değildi. Rum asıllı olsun, Türk asıllı olsun, Kürt olsun hiç bizim için önemli değil.
Öyle mi?
O da bir insan, o da çoluk çocuk sahibi
O da can taşıyor
Evet.
bir insan.
ya.
Ona da çok üzüldük.
Allah onun ailesine yani sabırlık versin çoluğuna çocuğuna. Ha, çok üzgünüz, üzgün yani üzgünlüğümüzü anlatamayız.
Peki televizyonda gördüğünüz zaman bu şey görüntüleri var.
Evet.
Kayıtlarda siz tanıdınız mı?
Evet.
İlk
Ben tanıdım, bak gördüm.
İnanamadık abi, inanamadık, inanamadık.
Tanıdım.
Asla inanamadık.
Şuradan yukarıyı tanıttım. Tanıdım ama şurada biraz bıyık gibi onu tanıyamadım.
Peki şeyi biliyor musunuz? Babasının ifadesi var tanıdıktan sonra. Acaba babası mı gerçekten şey yaptı?
Evet babası. Babası benim iş arkadaşım zaten.
Babası.
Evet kendisi gitti, gördü. Babası gitti ihbar etti.
Çocuğunu gördü, tanıdı gitti.
Yani adam da şok oldu. Annesi zaten bayıldı, hastaneye götürdük annesini. Kadın gördü televizyonda çocuğun resmini. Çıldırdı.
Ya 3 günden beri kadın bayılıyor.
Yani aklına gelir mi sabah yolla çocuğunu sokağa da akşamüstü televizyonda gör resmini, katil hem de bir gazeteciyi öldürmüş. Yani kimin aklına gelir? Yani şoktayız.
Ya ailesi şokta ya, çok kötü durumda ailesi.
Evet.
Annesi de tesadüf gazeteciyi ağlıyordu abi. Akşam önce duymuş ağlıyor. Bilmiyor oğlu yaptığını. Sabahtan annesi telefon resimlerini gördü de kadın şok oldu.
Şeyleri biliyorum ben. O gün üç kardeşler değil mi bunlar? En büyük
Dört kardeş.
İki erkek, iki kız.
iki erkek dört kardeş mi?
İki kız, üç kız.
En küçükleri Ogün.
Evet.
En ufakları o.
Büyüğü şeyde çalışıyor herhalde Demirci'de.
Evet, kaynakta çalışıyor.
Bizim şeyde biliyorum ben. Arif'in orada biliyorum ben, tanıyorum.
Evet.